Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tuana, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft'tan yeni size bir şeyler tanıtım yapacağız arkadaşlar. Bu arada ben tam kasap dükkanı yapıyordum ya arkadaşlar. Ben de tam tabelaları yazarken arkadaşlar burada şu videom kesildi arkadaşlar. Size tanıtacağım arkadaşlar. Arkadaşlar burada size bir evimi tanıtabilirim. Burası da benim evim arkadaşlar. Burası da mutfağım arkadaşlar. Çok güzel. Evet, burası da benim yatak odam. Burası da benim yatağım arkadaşlar. Bak burada da zümrütle, burada da elmaslarım var. Bunlar da bana çok lazım oluyor arkadaşlar. Bu da benim piyanom arkadaşlar. Oturmamızı göstereyim. Oturdum. İneyim aşağıya. Burası bizim Çilek Baba plajımız arkadaşlar. Burası bizim plajımız arkadaşlar. Burası bizim plajımız burada arkadaşlar. Çok güzel plaj yaptım buraya da. Yaptı, burası bizim plaj arkadaşlar. Evet, şimdi geçelim. Burası da camimiz arkadaşlar. Burası da abdest yeri arkadaşlar. Kızların, burası da erkeklerin arkadaşlar. Burası da şok market arkadaşlar. Evet. Burası da şok market arkadaşlar. İsteyen burada kartla yapabilir ya da zümrütle yapabilir arkadaşlar. Size bir şey göstereyim biraz da arkadaşlar. Evet, kartla yaptık arkadaşlar. Zaten bir tanesinden verebilirim arkadaşlar. Ama bunu yanıma alacağım bir tane arkadaşlar. Evet, bir tanesini aldım arkadaşlar. Bir tanesi burada. Evet. Evet, burada da yenisini koyacağız abi. Yeni bir tane aldık arkadaşlar. Burada yenisinden bir tane koyacağım arkadaşlar. Bir tane yenilerinden koyacağız arkadaşlar. Yenisinden böyle ilave edeceğiz arkadaşlar. Heh, tamam. Koyulmuş.
Evet, burası da arkadaşlar. Şimdi burası da bakkal arkadaşlar. Burası da bakkal arkadaşlar bu arada. Evet, burası da bizim köylü kasabımız arkadaşlar. Burada da isteyen kartla yapabilir. Burada da isteyen kartla ya da zümrütle alışveriş yapabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bende bir tane zümrüt var arkadaşlar. Bir tanesini şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Bir tanesini alıyorum, bir tanesini bir koyuyorum arkadaşlar. Bir tanesini ben yiyorum arkadaşlar aldığımdan. Ama burada zaten aynısından var arkadaşlar. Burası da köylü manavı arkadaşlar. Zaten size göstermiştim aynısı gibi arkadaşlar. Burada da zümrütler oluyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar oyun sonuna geldik. Oyunun beğeniler like atabilir. Hepinize bay bay.